Önce Afrika turuna çıkacak, sonra da Suriye için diplomasi yapacak. Başbakan Erdoğan'ı haziran ayında yoğun bir diplomasi trafiği bekliyor. Erdoğan 3 Haziran Salı günü yola çıkıyor. Kuzey Afrika turunun ilk durağı Fas olacak. 4'ünde Cezayir'e gidecek olan başbakan son olarak Tunus'u ziyaret edecek. Bir gencin kendini yakmasıyla başlayan Arap Baharı'nın ilk durağı olan Tunus'ta bölgesel gelişmeler konuşulacak. Türkiye-Tunus Yüksek Düzeyli Stratejik İşbirliği Konseyi'nin de ilk toplantısı yapılacak.
والذي نزل بمصر، مصر.
Erdoğan'ın tüm bu ziyaretlerinde 100'den fazla iş adamı da yanında olacak. 3 ülkede de düzenlenecek iş forumlarında Erdoğan konuşmalar yapacak. Türkiye'nin yatırım ağı bu ziyaretlerle daha da genişleyecek. Erdoğan'ın 6 Haziran'da İstanbul'a dönmesi bekleniyor ama Haziran ayı içinde ziyaretleri bu kadarla sınırlı kalmayacak. Gözler Gazze'de, henüz tarih netleşmedi. Planlamalar sürüyor. Başbakan Haziran ayı içinde hem Gazze hem Batı Şeria'da olacak. Ancak Gazze ziyaretinden önce çok daha kritik bir ziyaret var. O da Rusya. Başbakan Erdoğan'ın günübirlik bir çalışma ziyaretiyle Rusya'ya gitmesi için hazırlıklar yoğunlaştı. Ziyaretin ana gündem maddesini Suriye oluşturacak. Ankara için 2. Cenevre Konferansı Suriye konusunda diplomasinin bittiği yer olacak. Eğer Cenevre Konferansı'nda Suriye'de geçiş hükümetinin kurulması konusunda anlaşma olmazsa Ankara ve Amerika B planını devreye sokacak. Yani Suriye üzerinde uçuşa yasak bölge oluşturulması ve ülkeye güvenli koridor kurulması için harekete geçilecek. İşte bu yüzden Erdoğan'ın Rusya'ya mesajı hazır. Erdoğan Moskova yönetimine, Esad yönetimine destekten vazgeçin. Nasılsa gidecek. Kısa vadeli çıkarlarınız yüzünden bölgeyi ateşe atmayın diyecek. Ankara için bu ziyaret Rusya'yı Esad'a destekten vazgeçirmek için son ziyaret niteliğinde. Erdoğan'ın haziran ayı içinde Katar ve Suudi Arabistan ziyaretleri de var. Haziran hem Türkiye hem de Suriye için beklenenden daha sıcak geçecek.